Burası böyle duvar gibi örülmüş. Muhteşem bir yer arkadaşlar. Girişte zaten yukarıdan göstermiştim. Burada altta bir yerdeydi. Şimdi azıcık soluklanıp size bu muhteşemliği göstereceğim sevgili dostlarım. Şöyle bakın. Karşıda da daha önceden kurt kafası dediğimiz yer ama arkadaşlar hava kapalı. Oraya çıkıp o kurt kafasını size bugün gösteremeyeceğim. Burası yapma statüsü yüksek bir mezarlık alanı arkadaşlar. Üçgenimiz üstünde de, daha doğrusu X işareti bizim için son noktayı temsil ediyor. Üçgende girişi aşağı kısma veriyor. Şu öndeki kayayı da görmüştünüz. Şimdi şöyle gidelim sevgili dostlar. Arkadaşlar muhteşem keşifler yaptık. Önümüzdeki dönemde de yapmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Sevgili dostlar, bu kayalar bildiğiniz yapma arkadaşlar. Buraya üst üste koyulmuş, Horasan kaynağıyla birleştirilmiş yerler vardı. Şimdi gösteremeyeceğim. Ama bunun öbür tarafı düz. Bir önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Arkadaşlar üst üste koyulmuş, duvar yapılmış. Buranın yapılış şeklini kısaca şöyle anlatayım. Önce tüneller, mahzenler, mezarlar yapılmış. Daha sonra duvar bu şekilde doğal kaya görüntüsüyle örülmüş. Arka taraftan da üstüne toprak yığma olarak yapılmış. Üstüne tekrardan kayalar koyup sunaklar vesairelerle kişinin önemini arz eden şekiller yapılmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? sekiz metre on metre aralığında yükseklik. Buranın statüsünü ne kadar değerli olduğunu, hazinelerinin ne kadar müthiş olduğunu zaten gösteriyor. Muhtemelen tespitlerimizi yaptıktan sonra yaz döneminde başvuru yapacağımız izin için yerlerden birisi burası. Arkadaşlar şöyle de kayaların sonunu da göstereyim. Sonra biz Başka yerleri keşfetmek için yolumuza devam edeceğiz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üst üste koymalar. Ben buradan Horasan birleşmeleri görüyorum ama videolarda genel anlamda göstermiyor. Bu bizimle ilgili değil. Teknolojiyle alakalı. Siz de buradan birleşmeleri görebilirsiniz. Şu bakın. Çok güzel oturtturulmuş. Etrafı da sıvanmış. Arkadaşlar çok güzel oturtturulmuş. Bakın alta bir kaya. Burada bir göz işareti verilmiş. Bu da oradaki kurt kafasının olduğu, daha önceki videolarımızda izlerseniz kayalığı gösteriyor. Arkadaşlar takipte kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın sevgili dostlar. Defineye giden yolda hep birlikte güzel keşifler yapıp bilinçli bir şekilde tarihe zarar vermeden izinli kazı nasıl yapılır, hazine nerelerde bulunur, bunları teker teker sizlere işleyeceğiz sevgili dostlarım. Kanalımızın değerli bilgiler içeren bir kanal olmasını istiyoruz. Bu benim hobim arkadaşlar. İster takip edin ister etmeyin ama gerçek anlamda ben insanlara bilgi vermeyi seviyorum. Paraya ihtiyacım yok. Bunu kesinlikle bir kenara not alın. Yani orada YouTuber'lıkla bilmem neyle ben para kazanma amacı gütmüyorum sevgili dostlar. Herhangi bir cihaz satışımız da yok. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.